Bir kasırga, bir tufan. Yer yerinden oynuyor, tutulacak dal kalmıyor. İnceliyor şair. Niye böyle uç, niye böyle uzak? Acıyor, ne de olsa içi acıyor. Bir köpeği korusun diye bakarsın, anlarım. Balığı da zevkine bakarsın. Bazen renkler vardır, rengarenk. Sevişmeyi bilmek için derse gerek yok. Doğa öğretiyor. Dünyada öğrendiğimiz içgüdüsel özellikler. Sevmeyi öğreten, nefreti öğreten de unutulmaz bazen. Aynı insan olabilir. Hayat bir kitapsa içinde her şey var. Aşk, nefret, kavuşmak, ayrılık, zengin, fakir, her çeşit insan tahtımızdır. Hoşuma giden ayrım yapmadan kan verebiliyorsak, nakil yapabiliyorsak bir gün olur da işimiz düşer. O yüzden kıramam. Kimseyi ayırt edemem ben. Herkesi mutlu edemem. Yetişemem. Kötülük yapmayayım diyorum. Herkesin bir mizahı var. Cesareti bir başkadır.